خون می‌چکد از تیغ کین مگر نمی‌دانی، اصغر شده سرباز دین مگر نمی‌دانی، مگر نمی‌دانی عباس بی تو غوغا شد.
امیدی از جایی یارب دل‌ها خون شد از غربت و تنهایی. ستم از حد بیرون شد، غم دل‌ها افزون شد، رفت از عالم یک سر آرام و شکیبایی. بنگر خصم سرکش را، بنگر دود و آتش را یک سو، ذبح انسان را یک سو، مسخ ایمان را. الله الله الله
15 Temmuz 2024 tarihi Yezd'den herkese selamlar. Dün gece Tahran'dan bindiğimiz otobüs yolculuğu yaklaşık 9 saat sürdü. Kişi başı fiyatı 170 TL idi. Uçakla gelecektik. Uçak fiyatları da çok uygun fakat saat ve gün olarak bize uymuyordu. Şimdi haritalara baktığımızda Yezd'de kahvaltı yapılacak salon ismi neydi?
Papasi. Kafe Papasi.
Yok, buranın ismi neydi?
Art House.
Art House vardı. Fakat Temmuz ayı olduğundan dolayı turizm sezonundaki saatlerde değişiklik olmuş. Kapalı, yani 7 ile 8 arası kahvaltı verip akşam 6'ya kadar kapalıymış. Art House'da yapmadık ama Papazi kafeye gideceğiz şimdi. Kahvaltısı varmış. Bakalım.
می‌آید در میدان مردانه و شیدایی. دل آگه می‌داند به کجا قرآن خواند، بر نی باید خواندن نی خلوت و تنهایی. هر روز روز عاشورا، هر روز بانگ واویلا، عالم از بلا پر شد، خاک از کربلا پر شد. الله الله الله.
Tahran'daki hostelde Alman, Belçikalı, Japon, Çinli arkadaşlarla tanışmıştık. Herkesin ortak görüşü, eğer İran'a geliyorsanız İsfahan'a mutlaka gidin. Gerçekten güzel diyorlar. Biz önümüzdeki günlerde geçeceğiz. Yezd'e kesin gidin. Şiraz'ı tavsiye ediyorlar. Bir yer daha vardı sanki.
Kaşan
Kaşan, evet. Kaşan da tavsiye ediyorlar.
ileride.
Ya Tahran'a şey diyorlar, geçiş noktası. Tahran'da 2 gün kalacaksın. Birkaç müze gezip diğer bölgelere, destinasyonlara gideceksiniz. Bu genel olarak fiyatlar nasıl? Hani genelleme yaparsın.
Genelleme yaparsam Türkiye'den ucuz her şey. Özellikle taksi çok ucuz.
Hatta biz ilk gün, gerçi bir önceki videolarda söylemiştik. Havalimanından Tahran merkeze 45 kilometre için 5 dolar vermiştik.
Evet. Yani taksi de çok ucuz, yemek içmek de çok ucuz, konaklama da çok ucuz.
Aynen.
Yani Türkiye ile kıyaslanamaz zaten turistik, yani dünyada herhangi bir turistik yerle kıyaslayınca da cidden bayağı ucuz kalıyor. Biraz tabii şey zor. Para birimleri çok karışık.
Para birimleri karışık, bir de şey, dükkanlarda veya menülerde İngilizce yazmıyor. O yüzden Google Lens kullanmanız sizin için daha iyi olabiliyor.
Evet. Özellikle Tahran mesela burada vardı. Buradaki kafede İngilizce menü vardı. Ama Tahran'da mesela gittiğimizde hemen hemen hiçbir yerde İngilizce menüyle karşılaşmadık. Burada böyle biraz daha sanki entelektüel bir kitle var anladığım kadarıyla bu turistik tesisleri işletenler genelde sanki öyle.
Evet. Buraya hippiler <laughs> Evet, hippiler takılıyor buraya. Ama gerçekten güzel Yezd. Yezd öğlen sıcaklığında 40-45 derece olduğundan dolayı sabah kahvaltısını veren işletmelerin çoğu saat 10'da dükkanını kapatıyor. Akşam 4'te 5'te açıyor. Turistlere yönelik birkaç tane kafe var. Bunlardan bir tanesi de Papasi Kafe. Yani günler saati açık olabiliyor. Fakat tamamen içeri girelim. Papasi Kafe Ulu Cami'nin hemen yanında. Teşekkürler, sağ olun. Tamamen Avrupa'yı tarzda dizayn edilmiş. Daha doğrusu Türk tarzına dizayn edilmiş. Ama İran'ın geleneksel yemeklerini bulma fırsatınız yok. Tamamen tost, hamburger, pizza gibi biraz daha batı yemeklerine servis yapıyor. Ve pahalı. Tahran çok turistik bir yer olmadığından dolayı veya çok işletme olduğundan dolayı yöresel yemekleri çok uygun fiyata yiyebiliyorduk. Bu tostlar yaklaşık 6 dolara denk geliyor. Sadece şu patates 3 dolar civarı. Çaylar 1,5 TL, 1,5 dolar civarı. Bu değil mi? 6 dolara denk geliyor bunlar.
Aynen 6 5 5 dolar 5 dolar 5 dolar 3 dolar 1 dolar.
5 dolar, 5-5,5 dolar arası. 3 dolar. Şimdi normal siyah çayımız. Eğer Yezd'e yolunuz düşerse Yezd kahvesi var. Muhakkak deneyin. Güzel. Biraz Türk kahvesi gibi. Biraz ondan ağır ama çok güzel.
از عشق عالمی سازیم، آن روز نوبهار آید، آن روز شهسوار آید. الله الله الله.
Bunlar Yezd'in meşhur kahveleri. Şu büyük kazanlarda yapılıyor. Yapımı 4-5 saat sürüyor. Sonra küçük cezveleri alıyorlar. Yani burada 4-5 saat yaptıktan sonra burada sıcak bir şekilde tutuyorlar. Sonra ikramlarını bu şekilde yapıyorlar. Bu bütün Türkiye senin kahve gurmesi olduğunu biliyor. Sıkı bir takipçin de var. Yaklaşık 2,5 milyon. Ya kahveyi, Yazd kahvesini bizim için yorumlar mısın?
Bakalım, ilk defa içeceğim. Çok meşhurmuş ama. Türk kahvesine de benzetiyorlar aslında da biraz daha spesifik bir şey herhalde.
Bir iç bakalım yorumu.
Yani Türk kahvesine göre çok daha sert, acı. Biraz sanki espressoya daha çok benziyor bence.
Kahve kıvamı nasıl? Yoğunluğuna kaç derece verirsin?
Vallahi yoğunluğu kaç üzerinden?
5 üzerinden.
<laughs> Yoğunluğu 5 üzerinden 4,5. Bayağı yoğun bir kahve. Türk kahvesine göre çok sert. Bence biraz İtalyan espressosuna daha yakın gibi.
Daha yakın değil mi?
Sert yani bayağı.
Temmuz ayında gün içi sıcaklığı 40-45 derece olduğundan dolayı yani turistler ve yerel halk 4'ten 5'ten sonra dışarı çıkmayı tercih ediyor. O yüzden sokaklar böyle sakin, sessiz. Şurada da o meşhur şeyler var. Neydi bu şeylerin ismi ya?
Rüzgar kuleleri.
Rüzgar kuleleri. Yani onu özellikle tanıtmaya gerek yok. Milyonlarca video var artık bununla alakalı. Doğal klima.
Bana görürsek sonra.
Valla burası Ulu Cami'nin bulunduğu meydan olmasına rağmen bomboş. O da tabii sıcaklardan. Adam ne diyor bu? Biz diyor Lut Çölü'ne kampa gideceğiz dediğimizde adam ne dedi?
Vallahi Lut Çölü ile ilgili kime ne söylesek şoka giriyor burada. Dün kaldığımız hostelde de bir de Türkçe konuşmayı bilen bir İranlı genç bir çocuk vardı.
Ölüme mi gidiyorsunuz diye.
Aynen o ölürsünüz diyor. Kimisi diyor kebap olursunuz diyor. Yani inanamıyorlar. Bilmiyorum bakalım bizi neler bekliyor Lut Çölü'nde göreceğiz.
<laughs> Biz neler bekliyor? Bir de şey diyeyim. Ebu bir tutar mısın? Şöyle çekilelim. Şimdi burası 40-45 derece şu an. Kıyafet çok önemli. Her ne kadar uzun kollu giymiş olsam bile reklamını yapalım. Kolombiya'nın şeysi bu. Ne diyorlar buna? Omnisi. Ultraviyole ışığa karşı engel. Geçebilirsiniz. Serin tutuyor. Pantolon önemli. Kırmızı pantolon çok önemli. Bir çekersen kırmızı pantolon olmuyor.
Terlikler Crocs, pişman oldum. Açık havalı bir şey giymem lazımdı ama plastik olduğundan dolayı ayağımı yakıyor. Her ne kadar delikler olmuş olsa da kapalı ayakkabı da uygun değil aslında burası için. Kenarları delik olan bez ayakkabı giymenizi tavsiye ederim. Eğer Haziran, Temmuz, Ağustos gibi sıcak aylarda gelecek olursanız.
Bu outdoor markalarının oluyor genelde öyle kenarları açık.
Evet.
Merrell'in, işte Salomon'un falan.
Mereli falan oluyor. Bir de arkanızda muhakkak çanta olsun. Hani ayıptır söylemesi ama çoğu tuvaletlerde burada tuvalet kağıdı yok.
Yok yok.
İşte elinizi yıkarken ıslak mendil vermiyorlar. Terliyorsunuz, silmek lazım oluyor falan.
Ama yeri gelmişken genel olarak İran'da böyle bir kültür de var. Su sebili.
Evet, suya para vermiyorsun.
Soğuk oluyor. Güzel bir şey çünkü hava çok sıcak gerçekten. Sürekli insanın canı su istiyor. Hatta böyle yanımızda şapka olduğu zaman şapkamızı da ıslatıyoruz.
Su bedava.
Tahran'da da vardı bunlardan. Yezd'de de var. Güzel bir imkan yani bu sıcaklarda.
Evet, soğuk.
Bir de ben içeyim. <laughs> Bayağı soğukmuş ha.
Bayağı soğuk ya.
Tahran'dakiler bu kadar soğuk değildi.
Tahran, evet. Bir de Tahran'la alakalı şey söyledik. Tahran'da esnaflar turizme yönelik şey değil yani, cevval değil.
Bu da bitiyor ha.
Açık gözlü değil. Bak burada adam iki mekan yapmış. İkimiz entegre olamamışlar.
Entegre olamamışlar. Turizmden para kazanma kafasında değiller Tahran'dakiler. Burada tam tersi. Bütün esnaf tamamen turizmden para kazanma amaçlı dükkanlar.
Hediyelik eşyalar falan var.
Bütün tabelalarda İngilizce var, menülerde İngilizce var, hediyelik eşya dükkanları var. Tahran'da hiçbir tabelada İngilizce yoktu, menülerde zaten İngilizce yok. Yani Yazd biraz daha turizmle anladığım kadarıyla ekonomisi dönüyor. Ondan dolayı biraz daha entegre olmuşlar turizme.
Aynen. Zaten İsfahan'a da gideceğiz ama İsfahan da öyle. Yazd, İsfahan, buralar güzel yerler. Biz Friendly Hostel'de kalıyoruz. Bu da hemen hostelin yanındaki rüzgar kuleleri. Şimdi Hostel World'den yerimizi ayırttık biz. Sebebi de belli bir kısmını internet sayfasından ödeyebildiğimizden kredi kartından kullanmış olduk. Eğer buraya rezervasyon yapmadan gelirseniz konaklama noktasında herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Değil mi Bekir? Burada Yezd'de çok yani hostel.
Yezd'de mi genel olarak? Yani çok fazla şey var turistik tesis var.
Çok fazla var.
Otel, hostel.
Yani Yezd'de elinizi kolunuzu sallayarak gelseniz bile bu Ulu Cami dedikleri ne camiydi?
Evet. Cuma Camii.
Cuma Cami, Ulu Cami zaten asıl gezi merkez orası. Onun etrafında bir sürü hem otel hem de hostel bulabilirsiniz.
Kafe, restoran.
Kafe, restoran ama benim size tavsiyem şöyle. Eğer işte hani ailecek geliyorsanız hostelden ziyade otelleri tercih edebilirsiniz.
Tabii.
Otellerin fiyatı çok uygun.
Yani biz gecelik 6 euro verdik kişi başı.
Kişi başı 6 euro ama bir otel odasında kalmış olsaydınız 15 euroya, 15 dolar, 16 dolar civarına çok güzel odada kalabilirsiniz.
15 olsun yani.
Hani illa internetten rezervasyon yaptırma gibi bir şeyiniz yok, mecburiyetiniz yok. Etraf geniş. Bir de şeyi de söyleyelim. Yazd bizi sevdi. Biz de Yezd'i sevdik.
Evet.
Tahran'dan ayrılırken böyle biraz memnuniyetsiz ayrılmıştım ben şahsen. Yani çok da hoşuma gitmemişti. 10 gün boşa mı geçecek, hani hep böyle mi gidecek diye düşündüm biraz. Ama Yazd gerçekten Muharrem'e denk gelmesinde tabii etkisi var ama genel olarak daha turistik, daha güzel, daha eğlenceli bir şehir.
Bir de şeyi söyleyelim. Yarın biz Kirman'a hareket edecektik. Otobüs bileti aldık. 360 kilometre. İki kişi 6 dolar verdik. Yani kişi başına 3 dolar. İşte 100 liraya gidebiliyorduk ama yarın aşure günü olduğundan dolayı Kirman'a kalkacak bütün otobüsler iptal olmuş. Ve şunlar şey bak, temsili Hazreti Hüseyin'in naaşı. Şimdi Kirman'a taksiyle gitmeye karar verdik. Yezd'den Kirman arası
370 kilometre yaklaşık.
370 kilometre. Biz taksiyle 40 dolara gidiyoruz. Yani 370 kilometre için 40 dolar vermiş olduk. Yarın sabah 7'de bizi alacak. Şimdi hava sıcak olmasına rağmen Yezd'de bulunan Ulu Cami'nin içi gerçekten serin. Hani zaten etrafı açık bir cami. Şimdi buraya gelmeden önce Ebu Bekir'le ufak bir tarihi araştırması yapmıştık. Hem İran tarihi üzerine hem de biraz da Şiilik üzerine.
Şiilik,
Tabii ki hani yorum yapmak bizim hakkımız olmadığı gibi böyle bir şeyimiz de olmaz. Neyimiz olmaz diyorlar ona? Ha, hadsizlik de yapmayız.
hadsizlik mi?
Ama hani İran tarihinde Şah İsmail'in yeri çok önemli. Birinci Selim işte Çaldıran Savaşı'ndan sonra Yavuz Sultan Selim ünvanını alıyor. Hani Çaldıran Savaşı'nı sebebini okumanızı tavsiye ederim. Şah İsmail'i anlayabilmeniz için, Safevi Devleti'ni anlayabilmek için. İran'ın kuruluşu zaten o. Bir de Şiilik üzerine biraz araştırmalar yaptık. Hani Sıffın Savaşı, değil mi?
Cemel vakası,
Cemel vakası, Kerbela.
Kerbela.
Ya bunları hani okursanız böyle Şiilik mezhebinin
Orada oluşmaya başlıyor aslında o ayrılık.
biraz daha kaynağını öğrenme noktasında biraz daha aydınlatıcı olabilir. Yalnız şu çok ilginç. Halifelerin hepsi öldürülüyor.
Öldürülüyor.
Hep böyle bir iktidar mücadelesi var. Sanki bu mezhep ayrımcılığın temelinde de bir iktidar mücadelesi varmış gibi, hani böyle değişik bir şey.
İktidar, yani iktidar mücadelesi, evet.
Hani o yüzden böyle yorum yaparak birilerini üzmek, birilerini kırmak, yanlış bir şekilde söylemek istemeyiz. Hani araştırmanızı en azından şöyle bir göz ucuyla da olsa okumanızı tavsiye ederiz. Cami çok güzel ama ya. Ha, cami kim yapmıştı?
Güzel. O Selçuklular zamanında ilk yapılmış 11. 12. yüzyıl civarlarında. Daha sonra İlhanlılar zamanında tekrardan bir eklemeler yapılmış. En son bir 18 ile 19. yüzyılda son eklemeler yapılmış. Bu haline almış. Dışarıdan çok ihtişamlı ama içerisi hani biz Türkiye'de böyle daha büyük işte Süleymaniye gibi, Selimiye gibi büyük camilere gördüğümüz için içerisi çok küçük aslında.
Ama dışarıdan çok ihtişamlı görünüyor.
Evet, şimdi cami.
Bir de kendine has bir tarzı var tabii. Bizim alışık olduğumuz bir tarzda değil. Özellikle dışarıdan kapı görüntüsü. Böyle yani tam olarak kapı değil de giriş diyeyim.
Kapı yok zaten ya. Evet.
Hani böyle biraz buraya has bir tarzı var. Aslında Azeri stili diye geçiyor bu cami stili.
Evet. Güzel yer ya. Yezd'i sevdim. Tahran'dan sonra çok iyi geldi o sakinlik. Belki akşam bir kalabalık olacak ama sonuçta küçük yer. Öyle Tahran'daki gibi bir yoğunluk, bir curcuna olmayacak.
Evet, keşmekeş yok.
Keşmekeş olmayacak. Yani Yezd, İsfahan'ı da çok merak ediyorum. Bakalım. Zerdüştler için önem arz eden tapınağa geldik. Ateş Tapınağı. Şimdi içeride büyük bir kase var. İçinde sürekli işte odun veya kömür atıyorlarmış. 1500 yıldır sönmediklerini iddia ediyorlar. Herhangi bir yerden gelen bir gazla mazla bir bağlantısı yok. Tamamen soba sistemi gibi. Kişi başına 4 euro verdik sadece bu görüntüyü görebilmek için. Aynısı Olimpos'ta var. Yanartaş. Evet. Doğanın içerisinde ve doğal bir şekilde yanıyor. Yani dağdan çıkan gazlarla yanıyor ve yıllardır sönmüyor. Bu 1500 yıldır sönmüyormuş. Ama bizim Olimpos'taki yanartaşlar daha fazla ve bedava. Yani girişi var ama giriş ücretli ama kenardan biz bedava giriyoruz. 4 dolar vermeye değmez. Ama görülmeye değer. Yapacak bir şey yok. Bir de gittiğimiz yeri kuruttuk Ebu'ya. Her yer kapalı.
Evet. Ya şu anda Muharrem ayındayız biliyorsunuz, Türkiye'de de kutlanıyor ya da anılıyor daha doğrusu. Burada tabii
Ya ateşin önüne konuş da kutsal olsun.
Burada tabii Şiilik hakim olduğu için burada çok daha önemli bir ay. Ondan dolayı herkes tatil modunda.
Peki Zerdüştler de mi tatil yapıyor?
Zerdüştlük ayrı bir din. Yani
Ayrı bir dinde kimse yok.
ama genel tatil sonuçta resmi tatil oluyordur. Türkiye'deki Hristiyanlar da mesela Kurban Bayramı tatilinde bir yerlere gidiyordur yani tatile falan.
Yani bir de resmi falan deyince aklıma şey geldi. Az önce arabada yani Snap'ten bir şey çağırdık. Snap taksi çağırdık. Sürücüsü kadındı.
Kadın, evet.
Şöyle bir şey. İran'da kadınlar hayatın her yerinde. Yani hem kamuda çalışabiliyorlar hem de özel sektörde farklı yerlerde görebiliyorsunuz.
Evet, birçok yerde var.
Kendi işletmeleri de var.
Ya giyim konusunda bir kısıtlama var. Özellikle küçük şehirlerde. Hani Tahran'da falan yine biraz daha rahat görünüyorlar ama çalışıyorlar yani. Bankada, işte otobüs terminalinde, müzenin bilet gişesinde.
Her yerdeler.
Kadınlarla erkekler beraber bir arada çalışıyor. Hani öyle haremlik selamlık gibi bir uygulama da görmedik yani. Buraya gelirken de taksici kadındı.
Ama evet. Ama şöyle bir şey var. Kuzeyden güneye indikçe dinin etkisi toplum üzerinde daha çok belirgin oluyor. Tahran'da hani giyinişi tarzıyla biraz daha moderne kaçan kadınlar çoktu. Bu Yezd'in tek delisi biziz büyük ihtimal. Bizden başka kimse yok. Ölüm sessizlik kulelerinde.
Evet evet.
Valla genel olarak Yazd çok boş. Ya şu anda hava çok sıcak.
45 derece. <laughs>
Hayat sanki böyle akşam üzeri başlayacak gibi. Belki insanlar o saatlerde geliyordur.
Zaten müze de 10 dakika önce açılmış.
Yani bizden başka kimse yok şu anda.
Şimdi arkadaşlar burası Sessizlik Kuleleri. Ben kameranın filtresini Ankara'da unutmuşum. Ebu sağ olsun, Ebu'nun gözlüğünü aldım. Şöyle göstereyim size. Şurası Sessizlik Kulelerinin olduğu yer. Bizden başka hiçbir deli yok.
Nedir bu sessizlik kuleleri? Biraz anlat, resimleri biraz anlatın.
Ya şimdi Sessizlik Kuleleri aslında milattan önce 1700'lü yıllarda bir tane adam çıkıyor. Ben hadi tabii tarih hocası falan değilim. Hani dinler tarihinden de anlamam. Çıkıyor, ben peygamberim diyor. Peşine 3-5 adam takıyor. 20 yaşında bu dağ mı? Farklı bir dağa çıkıyor galiba. 10 yıl o dağda yaşıyor. 30 yaşında geliyor. Ben diyor peygamber oldum diyor. İşte öyle bir Zerdüşt dini doğuyor. Ama kaç yılına kadar? 1700-1800 yıllarına kadar. Sonra Safaviler döneminde sürülüyorlar Hindistan'a. Hani belki tarihlerde yanılmış olabilirim. Şu an Zerdüşt dini Hindistan'da etkin bir olarak hala canlılığını koruyor.
Peki bunun kulelerin Zerdüştlükle ne alakası var yani? Ne kuleler ne işe yarıyor?
Valla sana şöyle söyleyeyim. Milyon tane şey var artık. Video açsınlar izlesinler. Ben Zerdüşt Sessizlik Kulelerini tanıtmayacağım arkadaşlara. Artık herkes biliyor yani oraya ölülerini atıp akbabaların vakti zamanında yediğini. Şu senin durduğun yerde ölen akrabalarının akbabalar tarafından yenildiği ana kadar bekleyip kemik, evet aileleri bekliyordu kemiklerini almak için.
Bekliyor.
Burası onlar için bir bekleme yerleriydi.
Otel gibi, kervansaray gibi bir şey.
Otel gibi, kervan gibi öyle bir şey. Şimdi kulelerin bulunduğu yere doğru çıkacağız. Çok yüksek değil ama yine bir 10 dakikamız alır mı çıkması?
Dakika sürer ya. Aralarda biraz dinleniriz. Çok dik çünkü.
Dik.
Biliyoruz mu?
Hani bu çöle gideceğim diyorsun. Daha sıcak bir memlekette yanında su taşınması gerektiğinden haberin yok. Vallahi susadım böyle dilim damağıma.
Evet, çok tedbirsiz davrandık.
Çok böyle gereksiz bir özgüven yaptık kendimize.
Evet, aşırı susadık. Yani şu anda bize burada su verseler herhalde kişi başı 5'er dolar falan veririz. O kadar susadık yani.
Ha bu arada buraya kesinlikle ve kesinlikle görmeye gelin. Çok mistik bir havası var. Girişi kişi başına 2 milyon riyaldi. O da 4 dolar, 4 dolar yapıyor yaklaşık.
4 dolar yaklaşık.
Fakat gördüğünüz gibi alanda kimse yok. Yani sıcağın çarpmasıyla ben biraz cingenlik yaptım. Yani biraz sinirlendim. Her yere 2 dolar 2 dolar alıştılar. Ben tek giriş bileti verdim.
İçeri bastım gittim, eğer dedim varsa bir şikayetim polis çağır dedim. He, anladım anlamadım. Anlamadı çünkü İngilizcesi yoktu. Ben öyle kendi kendime atar yapıp girmiş oldum işte.
Bir bilete iki kişi girdik.
Aynen, bir bilete iki kişi girdik. 2 dolar çünkü bir kişinin şeyi öğün parası. Yani akşam 10 numara yemek yiyeceğiz belki 2 dolara. Sessizlik kulelerinde bilet almadan önce tartıştığımız arkadaşla barıştık, ver el sıkalım.
چاکریم. عشقی.
Eşki Şükran. Müteşekkir.
متشکرم از people ترکیه.
Türkiye. Evet, Türkiye, hi to İran.
Yes. ترکیه ایران.
We love Iran. Arkadaş Yeşil Yol filmini izliyor da. Yeşil Yol, İrani.
Yes, İran.
Yani. Ama biraz biraz bakmanız lazım buralara. Yani biraz bakım lazım. Mesela bak bizde Kapadokya'da Yerebatan Kilisesi var. 10 numara. Burası da sonuçta kutsal. Buraya bakmak lazım, temizlemek lazım. Kirli.
No English.
<laughs> No English değil mi? Doğru, İngilizce bilmiyorsun. Tamam. Abi dikkat et kendine.
Bye bye.
Selam. İran bize anlatıldığı gibi değil. Turistlere gerçekten çok önem veriyorlar. Şimdi Muharrem ayının 9. günü olan Tausa gününün öğle etkinliklerini bitirdik. Turistleri davet ettiler. Burası bakanlığın, yani Turizm Bakanlığı'nın Yezd'de bulunan ofisi. Böyle İl Kültür Turizm Müdürlükleri gibi.
Evet, şimdi Yazd'dayız. Bir turizm ofisinde bize yemek ikram ediyorlar. Birkaç gündür özellikle şu çok dikkatimi çekiyor. İran'da kadınlara tabii giyim konusunda falan belli kurallar var ama aynen o kadar sert değil ama kadınlar hayatın çok içindeler.
O da çok sert değil yani.
Yani her yerde çalışıyorlar. Mesela şu an bulunduğumuz ortamda bir molla var. Yani dini bir görevi olan birisi.
Evet. Evet.
Ama kadınlarla mesela çok yakın çalışıyor. Sürekli aynı masada oturan, bizdeki böyle tarikat cemaat liderleri kadınlarla aynı ortama girmezler.
Aynı masada oturuyoruz.
Girdikleri zaman aralarına örtü çekilir falan. Hani burada da bu molla dediğim kişi buranın dini lideri gibi bir şey bu şehrin.
Hatta bak Moldova'nın yanında tabii ki göstermeyeceğim de bir tane kadın, İranlı bir kadın arkadaş var yetkili. Yani neredeyse başı açık yani.
Tabii tabii zaten o başörtüsü konusu çok göstermelik bir şey yani.
Göstermelik evet.
Boyun saçlarından düşüyor, boyunlarında oluyor falan. Hani kimsenin onun
Tabii bir de şöyle de bir şey, Muharrem ayındayız. Hani matem ayında onu da düşünürsek belki o da bile yoktur yani.
belki normalde o da yoktur yani. Yani evet ama dediğim gibi özellikle böyle kadın erkek mesela bizle konuşurlarken kadınlar yanımızda molla var. Hani çok yakınıma girdiği zaman ben çekindim acaba birileri bir şey diyecek mi diye ama şimdi alıştım mesela.
Yok yok. Aynen aynen.
Yani çok yakınına gelip konuşabiliyorlar yani öyle bir fark.
Aynen. İşte o da şeyden kaynaklanıyor. İran bize anlatıldığı gibi değil.
Evet. Evet bence de.
Şimdi küçük kardeşimiz burada kibrit satıyor. Post cihazları o kadar yaygın ki bir tane kibrit aldım. Tabii benim post cihazı geçmeyecek şeydi. Ama ben hani geçiyormuş gibi şimdi bir kibrit aldım. Getir bakayım bir.
Geçmeyecek tabi de. Hani en azından bir kibrit karşılığı post oldu. Bekle. Ben sana cash ödeyeyim o zaman. Para? Para? Tamam. Yani bir kibrit karşılığı postu kullanabiliyorsunuz. Herkes de var. Herkes de en ufak şeyden en büyüğüne kadar bütün işletmelerde, bütün satıcılarda post cihazı var. Çok yaygın. İran insanına çok teşekkür ediyorum. Gerçekten misafirperver. Bizi çok iyi bir şekilde ağırladılar. Bundan sonra Türkiye'ye gittiğimde İran ve İran insanı için çok olumlu, çok güzel şeyler söyleyeceğim. Burada bulunmaktan mutluyum. İran halkına teşekkür ederim.
Ben de ilk defa geldim İran'a. Şu an Yezd'deyiz. Daha önce Tahran'ı gördük. Muharrem ayında İran'da olmak büyük bir ayrıcalık. Şu anda özellikle Yezd'de çok büyük merasimler düzenleniyor. Hazreti Hüseyin ve ailesinin matemi tutuluyor. Biz de bu organizasyonlara, bu seremonilere, bu merasimlere katılabildiğimiz için çok şanslıyız. İran halkının Ehl-i Beyt'e, Hazreti Hüseyin'e olan sevgisini burada bu merasimlere katılarak çok daha iyi anlamış olduk. Bütün Türkiye'ye tavsiye ederim İran'a özellikle Muharrem ayında gelmelerini. Biz çok beğendik. Herkes çok misafirperver davrandı bize karşı. Çok güzel bir tatil geçirdik, çok güzel bir Muharrem geçirdik.
Çok memnun, çok memnun.